Türk Serum hissesi halka arz olduktan sonra en fazla tavan yapan hisse olarak herkesin aklında kaldı ve borsa çöktüğü zaman bile Beşiktaş hissesiyle beraber Türk Serum ve ilaç hissesi tavanlardan seksenlere kadar çıktı. Şu an bir düzeltme yaptıktan sonra kırk civarında seyretmekte. Ben önceki videolarımda otuzların aşağısına düşeceğini, oralarda bulunacağını söylemiştim. Hala bir sözümün arkasındayım. Şu an pandeminin kısıtlamaların geldiği bir dönemde dahi kırklarda bulunan sağlık sektöründeki yeni halka arz olmuş olan Türk Serum İlaç bu halka arzdan yükseliş, yükselişten elde ettiği karları yeni yatırımlara da harcasa, yeni gelirlere de harcasa tekrar o kadar yükseklere çıkacağı kanaatinde değilim. Bilakis pandeminin azalmasıyla yaz sezonundaki gevşemelerle birlikte e, sağlık sektöründen Türk Serum ve ilaç hissesinin otuzların, tekrar söylüyorum, otuzların aşağısına düşebileceği kanaatindeyim. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Fakat halka arzlardaki e, yükselişler, bir anlık yükselişler o hissenin geleceğini kesinlikle sizlere göstermez. Bunlara kesinlikle aldanmayın. Açılışta tavanları yapan, tavan, tavan giden hisseler hiçbir zaman oralar yerleri değildir. Ne amaçla, niçin tavan tavan gittiğini iyi bilmek lazım. Spek hisse olarak kendileri alıp yükseltebilir. O borsanın çöktüğü gün e, Türk Serum ve ilacın neden o kadar tavan yaptığını anlamak için o kadar zeki olmaya gerek yok. Spek bir hisse olarak yükseldiği belliydi. Düşüşler kırklar, otuz, otuzlara, otuz ikilere, otuz üçlere derken kırklarda şu an. Ama bir düzeltmelerin daha geleceğini ve e, otuzların altına düşebileceği tahminindeyim. Bunlar kesinlikle e, yatırım tavsiyesi değildir. E, fikirlerim ve kendi görüşlerimdir. Herkese tekrar sevgiler, saygılar. Abone olur, like atarsanız yeni videolarımda daha iyi yorumlarla buluşmak üzere. Sizlere şimdiden teşekkür ederim.